Selamlar arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınlarından öğretici bir parabol sorusu çözelim. Y eşittir mx artı altı doğrusu ile y eşittir iki x kare eksi beş x artı iki k parabolü K noktası eksi bir virgül P noktasına göre simetrik iki noktada kesişmektedir. Buna göre m kaçtır diyor arkadaşlar. Kendi düşünecek arkadaşlar için süre üç buçuk dakika. Şimdi parabol ile doğru şu noktaya göre simetrik iki noktada kesişiyormuş. Yani durum şuymuş arkadaşlar. Parabolüm, doğrum. Bunlar, bunlar iki noktada kesişiyormuş ama K noktasına göre simetrik iki noktada kesişiyormuş. Yani şu A ve B noktaları K'ya göre simetrik olduğuna göre ne diyebilirim? A K uzunluğu K B uzunluğuna eşittir diyebilirim. Şimdi bu A ve B noktalarını ben nasıl buluyordum? Parabolle doğrunun kesim noktalarını nasıl buluyordum? Öncelikle denklemleri ortak çözüp kesişim denklemini elde ediyordum. Bakın denklemleri birbirine eşitliyorum. iki x kare eksi beş x artı iki k eşittir mx artı altı. Hepsini bir tarafa topladım. Burayı da eksi x parantezine aldım. beş artı m geldi. Artı iki k eksi altı eşittir sıfır eşitliğini elde etmiş oldum. Bakın arkadaşlar, bu denklemin adı kesişim denklemiydi. Bu denklemin kökleri, bu denklemin kökleri x bir ile x iki olan kökler işte şu A ve B noktalarının apsisleri oluyordu. A ve B noktalarının apsisleri. Şimdi dikkat ederseniz doğru analitiğinden bu K noktası orta nokta olduğuna göre apsisler toplamının yarısı bana eksi biri vermeli. Yani x bir ile x ikiyi toplayıp ikiye bölersem eksi bir olmalı. Dolayısıyla kesişim denkleminin kökler toplamı eksi iki diyebilirim. Şimdi gelin buradan kesişim denkleminin kökler toplamını yazarım. Hani eksi iki idi ya. Neydi benim formülüm? Eksi b bölü a'ydı arkadaşlar. B dediğimde eksi beş artı m. A dediğimde iki. Bunlar birbirini götürdü. Eksi dört eşittir beş artı m. M dediğim değer eksi dokuzdur. Teknik bir ayrıntı ama bilmekte fayda var. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.